Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz 3. sınıf matematik, konumuz ise ders kitabımızın 128. sayfasındaki öğrendiklerimizi uygulayalım çalışmasını yapmak. Bu konu çarpma işlemi problemleri ile ilgili. Şimdi çarpma işlemi ile ilgili problemleri hep birlikte çözelim. Aşağıdaki problemleri defterlerinize çözünüz. Matematik defterlerinize yapacaksınız. Hemen başlayalım. Ben birinci sorudaki problemleri A, B, C, Ç diye isimlendirdim. Birinci sıradaki yani A problemini çözüyorum. Bir kırtasiyeci okullar açıldığında 18 kutu kalem sattı. Önce bana verdiklerini yazmam gerekiyor çocuklar. 18 kutu satmış. Her kutuda 4 düzine kalem vardı. 4 düzine. Kırtasiyeci kaç tane kalem satmıştır? Ne istiyor benden? Kaç tane kalem sattı? Ne istedi? Kaç tane kalem sattığını istedi. 18 kutu varmış ve her kutuda 4 düzine varmış. Şöyle yapmam gerekiyor. 18 kutu varsa ve bir kutuda 4 tane düzine varsa benim elimde kaç düzine kalem olduğunu önce bulmam gerekiyor. 18, 4. 18 kutu var ve her birinde 4 düzine var. 4 kere 8, 32. Elde var 3. 4 kere 1, 4. 3 de elde 7. 72 düzine kalem var. 72 düzine kalem olduğunu bulduk. 18 kutu varmış. Her kutuda 4 düzine olduğuna göre 72 düzine kalem varmış. 72 düzinenin içinde kaç tane kalem olduğunu bulabilmek için ne yapmam gerekiyor? Önce bunu hatırlamam lazım. Bir düzine kalem. Neye eşitti bir düzine kalem? 12 kaleme değil mi? Çünkü bir düzinenin içinde 12 tane kalem vardı. O zaman 72 düzine kalem varsa 72 düzine kalem her birinde 12 tane olduğuna göre çarparım. 2 kere 2 4. Birler basamağını onlar basamağıyla da çarpıyorum. 2 kere 7 14. Geldik buraya. 1 kere 2 2. Nereye yazıyorum? Onlar basamağının altına, burası boş kalır. 1 kere 7 7. Topluyorum. 4 6 8. 864 kalem satmış.
Bazılarınız sadece burada 72'yi bulduğunuzda cevaba ulaştığınızı düşünüyorsunuz. Ama bulduğunuz sayı kaç düzine kalem oldu? Fakat bize kaç düzine kalem sormuyor. Kaç tane kalem satmıştır? Tanesini bulmanız gerekiyor.
Soru nedir? Gelelim B.
Her bir bisküvi paketinde 12 tane bisküvi vardır. Her pakette 12 bisküvi. Evet. Bu paketlerden 18 tane alan bir bakkal kaç tane bisküvi alır? Bu paketlerden 18 tane almış. 18 paket almış. Sorusu ne? Kaç tane bisküvi almış? Soruyu da anlamamız lazım. Kaç tane aldığını istiyor. Her pakette 12 bisküvi var ise her pakette 12. 18 pakette kaç tane vardır? Hemen bulalım. Her pakette 12 var ise 18 pakette çarparım. Her pakette 12, 18 tane de paket var. Şöyle düşün. Paket, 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 paket. 12 tane her birinin içinde bisküvi var. Burada 18 tane var. 12 burada, 12 burada, 12 burada. Her birinin içinde 12 tane var ise 18 paket aldı ise aynı sayı içerikleri olduğu için çarparak buluyoruz. 2 kere 8 16, elde var 1. 8 kere 1 8, bir de elde 9. 1 kere 2 2, 1 kere 1 1. Topluyorum. 6, 9, 2 daha 11, elde var 1, 1, 1 daha 2. 216 tane bisküvi almış. Şimdi gelelim C'ye. Ben 11 yaşındayım. Kardeşim 8 yaşındadır. Babamın yaşı yaşlarımızın toplamının 2 katıdır. Bir soruda katıdır diyorsa eğer çarpma işlemi kullanacaksın demektir. Babam kaç yaşındadır? Hemen şöyle yapalım. Ben 11 yaşındayım. Kardeşim 8 yaşında. Babamın yaşı Bilmiyorum. Ama diyor ki yaşlarımızın toplamının 2 katıdır. O zaman babamın yaşını hemen bulurum. 11 ile 8'i toplarım. Yaşlarımızın toplamı 19. 2 katı dediğine göre 2 ile çarpmam gerekir. 2 kere 9 18, elde var 1. 2 kere 1 2, bir de elde 3. Babamın yaşı. İşte bu kadar.
Gelelim.
Ç'ye bakalım şimdi ne diyor? Bir çift ayakkabının fiyatı 139 liradır. Bir çift ayakkabının fiyatı 139 liradır. Bu ayakkabılardan çocuklarına 4 çift alan Cengiz Bey satıcıya kaç lira öder? 4 çift almış. Bir çift 139 liraysa 4 çift ne kadardır? Hemen 4 ile çarparım. 4 kere 9 36, elde var 3. 4 kere 3 12. 3 de elde 15, elde var 1. 4 kere 1 4, bir de elde 5. 556 TL öder. Buraya bakalım. Aşağıdaki verileri kullanarak çözümünde çarpma işlemi yapacağınız bir problem kurunuz. Kurduğunuz problemi defterinize yazıp çözünüz. Deste 32 gül. Şöyle bir problem kuralım çocuklar. Hemen ne yaptım? 32 deste, 32 deste gül alan bir çiçekçi kaç tane gül almış olur? O zaman bir deste, hatırlayalım, neye eşitti? 10'a eşitti. Bir destenin içinde 10 tane nesne vardı. O zaman 32 tane deste aldığına göre, yani 32 çarpı 10. Neden? 32 çarpı 10. Çünkü bir destede 10 tane gül var. 32 ile 10'u kısa yoldan çarpmayı biliyorum. 32'yi götürüyorum ve onun yanındaki bir sıfırı buraya yerleştiriyorum. O zaman 320 gül almış olur diye yazıyorum. İşte çalışmamız bu kadardı çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.